Ve bir beyefendi kardeşimiz. İftarınız hayırlı olsun hanım kızım.
Selamünaleyküm hocam.
Merhaba, aleykümselam delikanlı.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyisin inşallah.
Allah razı olsun hocam, ellerinizden öperim. Ramazanınız mübarek olsun inşallah.
Sizin de mübarek olsun. Allah hayırlar nasip etsin. Hanımefendi kardeşiniz mi?
Bizim sorumuz hocam. Aynen kız kardeşim.
Ha, kardeşiniz. Nereden arıyorsunuz? Onu da soralım.
Yalova'dan hocam.
Yalova'da. Peki. Buyur delikanlı, dinliyoruz seni.
Hocam arkadaşlarımla önceden anlaştığım bir şeyi unutuyorum. Ona ama söz vermiyorum ama tamam gidelim yapalım ediyorum diyorum ama unutuyorum. Sonra söz vermiş gibi olur muyum? Günaha girer miyim? Sonra da unuttuğumdan sonra.
Anladım. Yani innesine ev ahtana. Ayet-i kerimede diyor ki unutursak veya hata edersek bizi bizi sorumlu tutma ya Rabbi. Demek ki e, kişi unutursa e, Yüce Allah onu inşallah sorumlu tutmaz. Önemli olan tedbirini alması. Yani gideceğin yerle ilgili saatini veya not alacaksınız. Yarın buradayım falanca veya hani kardeşine dedin ki bak kızım yarın, bacım dedin, yarın bir yere gideceğim bana hatırlat ben unutkanım dedin. O da unuttu diyelim. Sen de unuttun, notu da unuttun, gidemedin. E bundan günahkar olmazsın. Çünkü kasti, kötü niyetle bir şey yapmıyorsunuz. E, elinizden gelmiyor. Ondan dolayı da sorumlu olmasın arkadaşlarına. Ama e, dikkat edin, yapamayacağınız bir şeyde söz vermemeye çalışın inşallah.
Tamam hocam. Hocam hayırlı yayınlar.
Tamam delikanlı. Bütün ailenize saygılarımı iletin. Allah sizinle olsun. Allah'a emanet olun. Güle güle. Evet, Zoom'umuzu aldık. İki genç e, delikanlı, hanımefendi ve e, kardeşiyle beraber. İkinci Zoom'umuz nereden gelecek bakalım, ne soracaklar bizlere.